Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C K Mova L C M ikinin incelemesini yapacağız. Kısa bir inceleme olacak. Şimdi ben mikrofonu diğer telefona taktım. Kamera programında da external mic açık, yani dış mikrofon kaynağı açık arkadaşlar. Ee, jackımız sağda, yani telefonlar için olan kısımda ve şuradaki çizgi açık durumdayken ne olacak şimdi bakalım.
C K Mova mikrofonu deniyoruz. L C M iki modeli düz çizgideyken şu an ses nasıl? Onun testini yapıyoruz.
Evet, ilk başta bir duraksadım, ne dediğimi bilemediğim için <laughs> birkaç tanesini kırparım arkadaşlar videonun. Olmadı dip ses olarak da alabiliriz o kısmı. Şimdi geldik diğer özelliği arkadaşlar. Şunu çizgi yukarı kaydırdık arkadaşlar. Bakalım ses nasıl olacak.
Ses deneme C K Mova L C M iki mikrofonunun e, lower cut büyük ihtimal açıkken, yani yukarıya doğru bakarken ses kaydı böyle arkadaşlar. Mikrofonla aramda bir baş parmağı mesafe var.
Tamamdır arkadaşlar. Onun da kaydını yaptım. Şöyle kapatabiliriz. C K Mova L C M ikinin incelemesi de böyleydi arkadaşlar. Umarım sizlere de bir fikir vermiştir. Ucuz bir ürün, uygun bir ürün hakikaten. Hani iki yüz liralık bir e, mikrofon arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olur. Daha sonra ilerleyen günlerde daha değişik incelemeleri gelebilir arkadaşlar. İşte uzaktan sesi nasıl alıyor, yakından sesi nasıl alıyor diye o tür şeyleri yapabiliriz. Şu an duyduğunuz tüm kayıtlar bir baş parmağı mesafedeydi arkadaşlar. Daha sonra onun uzaktan, yakından, sağdan soldan hallederiz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.